Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Siren Kafa'nın daha değişik versiyonu oynuyoruz. Stranded diye bir oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bir korku oyunu olarak geçiyor. Nasıl bir oyun? Çok merak ediyorum. Hemen hızlıca başlayalım o zaman. New game diyorum. Let's go. Yine bu tarz oyunların devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Oha, grafikler bayağı güzel bu arada. Arabanın benzini bitmiş. Etrafa bakınmamız lazımmış. Bir kağıt parçası var. WASD tam klasik şeyler. Oha, fenerin şeyi var. Oğlum fener çok hızlı gidiyor. Fenerin şarjı niye bu kadar hızlı gidiyor? Oyunda zıplama yok. Oğlum oyun çok atmosferi inanılmaz korkunç. Merhaba, kimse var mı? Merhaba. Niyetim rahatsızlık. Ha, bak işte. Gas station, tamam gördüm. Benzinli. O neydi lan? 8 ile 11 arası açık. Sabah 8 akşam 11. Nerede abi? Yaprak sesi duydum. Nereden geldi o? Burada bir yerdeydi. Oğlum bu kadar bir ormanın içinde ne yapıyoruz biz ya? Gerçekten biz manyak mıyız? Ne yapıyoruz biz burada ya? Aha. Bura mı? Ha evet, burası. Oğlum burası artık benzinlikten çıkmış. Merhaba. Kimse var mı? Lan benzin mi aldım şu anda? Haritayı bul. Harita. Buldum. Map. Gas Station, Trailer Park, Tools Shed. Ne yapacağım? Power Station'a mı gideceğim şimdi? Ha, yok şeye gidecekmişiz. Tool Shed'e gideceğiz. Nasıl gideceğiz? Oğlum fenerin harbi şarjı bu mu ya? Açmaya korkuyorum. Ne oluyor? Hayır, hayır. Hayır, hayır. Yerde kan mı o? O neydi? Yerdeki... Oğlum bu ketçap galiba değil mi? Evet evet, kesinlikle olmalı. O da neydi diyor da kanka bilmiyorum ki. Bir map'e bakabilir miyim? Güzel. Benim geldiğim yol şu taraf olduğuna göre yol şurada ikiye ayrılacak. O neydi? O ne? Gördünüz mü? Hızlıca bir şey geçti. Hayda. Bismillah.
O ses neydi lan? O ses neydi? Ne oluyor lan? Ben bu yoldan gideceğim. Bu yoldan değil mi? Tövbe estağfurullah. Koş! Aa, koşmanın da bir sınırı var. Gerilenmiyor. Nane yedik, geliyor. Gördüm. Gördüm gördüm. Hareket etme. Geliyor. Sakin ol. Görmedi seni. Evet. Çok iyisin. Yanlış yola mı girdik yoksa ya? Adam kaseti takıldı.
Vallahi geldi adam.
Gelmedi daha. Dur dur dur. Adam yok şu an. Ah tamam, burası burası. Gelmek istediğimiz yer bura. Doğru yerdeyiz. O sesler ne öyle ya? Karavan parkına gideceğiz. Karavan. Anahtar istiyorsan karavan parkına gel diyor. Trailer park. Trailer parka gitmemiz lazım. Harika. Sanırsam hapı yuttuk. Yürü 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 yürü. Tamam, kurtulduk kurtulduk kurtulduk. Bu fener şarjı bitince ne olacak acaba? Geliyor geliyor. Sen geliyor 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 geliyor. Tamam, kurtuldum. Allah Allah, arada bir çıkıyor böyle. Ne haber kanka diyor. Bak gene geliyor. Bunun grafikleri 10 numara 5 yıldız bu arada. Ne oluyor lan? Nini çalıyor? Ne oluyor lan? Dara da. Oğlum dünyanın en iyi siren kafa oyunu galiba bu. Ne?
Ölüm ninnisi çalıyor şu anda. Wow. Karavan parkına gitmemiz lazım. Değil mi? Buradan gidiliyor. Evet, karavan parkı. Dümdüz git abi. Kime sorsan gösterir. Okey. Şuradan yola devam edeceğiz. Yol ikiye ayrılacak. Yandan geç. Yandan devam edeceğiz. Feneri bitireceğim. Ne? Aa! Şarj edebiliyoruz bu şekilde. Bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor. Yanlış yol, yanlış yol. Bir saniye. Yol burada dönüyor. Ha, dönmeyeceğiz. Tamam, tamam. Devam edeceğiz. Işık gitti, ışık gitti, ışık gitti. Ne oluyor? Aa, ışığın yeri değişti. Nasıl ya? Nasıl oluyor iş? O abi, siren kafaymış o. Hayır, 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 hayır. Abi siren kafa direkt formuna girmiş. Aldın mı? Evet. Beni nasıl kandırdı ya? Beni nasıl kandırdı? Siren kafa tarafından kandırıldım. Ya klasik siren sesi ama oyunun atmosferi çok iyi. Yine geliyor, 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 geliyor. Ağaca mı döndü? Aa bak ışık. Şu ışık olan o. Kaç. Işık olandan kaçacağız. Lambalardan korkmamız lazım. Lamba formuna giriyor. Geliyor, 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 geliyor. Gördüm, gördüm, gördüm. Gülme milletin içinde. Ha, burası power'a gidiyor. Yaklaşıyor. Işık ses yaklaşıyor. Oh no, oh no.
Tamam, karavan parkına geldik. Burada şimdi anahtar bulacağız. Nasıl bulacağız anahtarı, o da ayrı bir konu. Ah. Sprey mi? Sprey ne alaka? Sprey bulduk. Find the key. Aha buldum. Body. Bant buldum. Abi tekrar geri döneceğiz. Şeye, geldiğimiz yere. Sakin olalım. Çok yakında. Yürü. Sakin olalım. Bizi görmediği sürece sıkıntı yok. Her yerden ses geliyor ya. <coughs> Yürüme çok geriyor insanı. Dümdüz yol. Dümdirekt. Alarm çalıyor. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor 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 geliyor. Da di da. Oğlum çok iyi bir ses var. Sesler çok güzel. Oğlum buraya her geldiğimde biri hırlıyor ya. Oğlum el feneri olayı çok saçma ya. Hiç kullanasım gel. Oğlum siren kafa kafayı yedi he. Neler çalıyor böyle. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Tam bu ses çıktığında direğe dönüştüğü anlamına geliyor. Yani o anda ne yapıyorsak yapmamız lazım. Anahtar abi. Ne var burada? Ham ham. Aa, adam git. Adamın başı gitmiş. Bir sürü şey aldım. Ne oldu? Hayır. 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 Ne oluyor? Oh no. Geliyor.
Tipe bak. Abi benim şimdi Power Station'a gitmem lazım galiba. Ne oldu? Yok oldu. Ya vallahi yok oldu. Ne yapacağız şimdi? Amacım ne? Gas Station'a geri dön. Tamam, geri dönüyorum. Geliyor, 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 geliyor. Ha bak, fenere dönüştü, fenere dönüştü. Bak ormanın içindeki fener siren kafa. Ona göre. Uzaklaşalım, uzaklaşalım. Tekrar kendine dönüştü. Geliyor. Bana doğru geliyor, bana doğru geliyor. Bana doğru geliyor, bana doğru geliyor. Tekrar fenere dönüştü. Çok sıkıntı, çok sıkıntı, çok sıkıntı. Tekrar normale döndü. Çok çabuk yoruluyor ha. Allah! Atom bombası gönderecek. Gaz bilmem ne canister mı? O ne lan? Burada bir yerde bir şey bulmamız lazım. Geliyor, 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 geliyor. Bu mu? Ha bu. Tamam. The nozzle for the gas canister. Hortumu nasıl bulayım kanka? Oğlum o ha. Oğlum hortum buraya mı koyulur ya? Repair the pump. Ama adam orada. Adam orada. Adam pusu kurdu oraya. Arkamda. Gelme, gelme, gelme. Lütfen gelme. Yükle, yükle, yükle. Ölüm marşı çalıyor. Ya pusu kurdu ya. Hortumu yaptırtmıyor ki. Ya.
Geliyor, geliyor, geliyor. Manyak bir adım atıyor. Direğe dönüşüyor. Pusu kurdu buraya ya. Gidemiyorum. Başka yere gitsin. Niye başka? Gene geliyor. Direğe dönüş, direğe dönüş lütfen. Hadi. Ya gelme buraya, gelme. Buraya gelip ne yapacaksın reis? Başka yere çekmek kötü. Evi kullanıyorum. Çünkü beni öldürüyor direkt. Ev sayesinde korunabiliyorum. Ya oraya gitme kanka. Oraya gitme. Ya gitti yere bakıyor. Pompayı tamir ettik. Ne oldu? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oldu? Gitmiş. Tamam. Şimdiki görevimiz ne? Ya gas station power mı? Abi sen nane... Sen şaka yapıyor olmalısın ya. Go to the power station. Yani oraya gidecek. Gitmemiz kesindi de ne zaman götürecek diye merak ediyordum. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Doldur, doldur enerjiyi. Ya kafanda manyak radyo sinyali çalan bir tane psikopat var. Siz olsanız adı ölümüne kadar koşmaz mısınız? Bu adam niye yoruluyor? Saniye başı. Şu direkt galiba. Selamünaleyküm. Elektrik almaya geldik. Ya şaka. Ah. Kapalı zannettim bir an var ya. Aa, biz şey almıştık. Materyal almıştık. Find the... Bu ne? Aha. Chat. 2 yukarı. Lan. Chat. 2 yukarı. 2 aşağı. 1 yukarı. 2 aşağı. 2 yukarı. 2 aşağı. 1 yukarı. Bana bunu hatırlatın. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Arkamda. Arkamda gölgesini gördüm.
Oh no. <gasps> Ölüyorduk, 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 ölüyorduk. İki aşağı mıydı? İki yukarı. İki yukarı, bir aşağı. İki aşağı. Tamam oldu. Get back to pump. Pompaya geri dön. Abi şaka mısın? Bu muydu? Bu muydu? Vallahi buymuş chat. Vallahi buymuş. Şimdi istasyona geri dönmemiz lazım. Ben şöyle koş ya. Ben adama sabahtan beri böyle koşmasını istiyorum. Aa! Aa! Adam öldü. Müge Hanım. Aa! Siren kafa gitti chat. Chat, siren kafayı nasıl bilirdiniz?
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye efendim.
Oğlum adam canlanmasın lan. Öldü mü sizce? Oğlum pil doldurma işine bak ya.
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye efendim.
<laughs> Adam öldü. Pompaya geri dönüyoruz. Pompadayız. Geldi mi elektrikler? Sokak lambaları yanıyor. Niye buranın elektriği yok? O da ayrı bir konu. Şimdi. Tamam. Gazı aldık. Tamam. Şimdi arabaya geri dönüyoruz. Let's go. Arabaya, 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 arabaya. Arabaya, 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 arabaya. Arabayı görüyorum, arabayı görüyorum. Kesin tam arabaya binerken siren kafa bizi yakalayacak. İzle. Genelde hep öyle olur. Oğlum bildiğiniz pompa istasyonu tekrardan tamir ettim ya. Tekrardan yaptık. Doldur doldur. Aa gittik. Aha geliyor. Aha. Ne yapıyorsun manyak? Adam nasıl araba kullanıyor vay be. Oy. Kaç tane var bunun? Oo birden fazlalar. Ha hapı yuttuk.
Birden fazla siren kafa. Ha. Tokyo Drift yaptı adam ya. Vallahi öyle oldu. Ya o oyun bence oynadığımız en iyi siren kafa oyunlarından biriydi. Sizce nasıldı bilmiyorum ama seslendirmeler, grafikler çok güzel, çok hoşuma gitti. Ve oyunu bu sayede bitirmiş bulunmaktayız. Oyunun linkini açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Açıklamadaki linkten ücretsiz olarak indirebilirsiniz.
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye efendim.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine bu tarz korku oyunlarının devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye.
It's running.